Kocaeli'nin Kartepe ilçesinde bir arabanın üzerinden geçmesi sonucu hayatını kaybeden 12 yaşındaki Kaan, son yolculuğuna uğurlandı. Futbol oynamayı çok seven ve Uzunçiftlik Spor Kulübü sporcusu olan Kaan'ın tabutuna da forma konuldu.
El-Fatiha.
Cenaze namazına Kartepe Kaymakamı Hasan Öztürk, Kartepe Belediye Başkanı Mustafa Kocaman ve önemli protokol üyeleri katılıp acılı aileye başsağlığı diledi.
Etmek üzere burada toplaştınız. Hepinizden Allah razı olsun. Rabbim musallada bulunan yavrumuzun ailesine, sevenlerine sabrı cemil ihsan eylesin. Helal edelim efendim. Ahirete müteallik olan haklarımızı helal edelim efendim. Ahirete müteallik olan haklarımızı helal edelim efendim. Allah hepinizden razı olsun. Namaza, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, er çocuk cenaze namazını niyet etmeye, uydum hazırda olan imama. Ene imamı meteba. Allahu Ekber.
Kaan Altunter'in cenazesi, Ataevler Mahallesi'ndeki Bahçeli Evler Camii'de kılınan namazın ardından Köseköy İstasyon Mezarlığı'na defnedildi.
Daimi aradım. Hatta
Krizi geçmiş.